Müfettiş Bey, yemek nasıl oldu? Beğendiniz inşallah.
Vallahi müdür bey, ne yalan söyleyeyim. En lüks restoranda bile böylesini görmedim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Afiyet olsun.
Vallahi onlarca cezaevi teftiş ettim ama böyle lezzetli, böyle güzel yemek çıkan cezaevi görmedim. Bunun sırrı ne?
Efendim, ben bu cezaevine 2 sene önce müdür olarak atandığımda bütün kadroyu değiştirdim. Aşçıların hepsini kovdum. Mahkum kadrosundan bir aşçı grubu oluşturdum. Eti katiller koğuşundan Fehmi var. Bu dört kişiyi bıçakla yaralamış. Etin neresinden kesileceğini, nereye saplanacağını çok iyi biliyor. Eti ona hazırlatıyoruz. Sinirlerini falan almayı mükemmel biliyor. Et lokum gibi oluyor. Salatayı da müptezeller koğuşundan Rıza'ya yaptırıyoruz. Otçuluktan yakalanmış. Hani bitkiyi çok iyi tanıyor. Ona yaptırıyoruz. Çorbamızı da kimyager...
Gerçek kimyager mi?
Ya kimyager derken işte eroin yapan adam yani, dışarıdan yakalanmış. Adam kıvamını çok iyi biliyor. Bir çorba yapıyor. Akıllara zarar. Yani öyle bir kıvamda ayarlıyor ki böyle çok güzel ya. Adam.